Ben bir anneyim.
Ben bir çalışanım.
Ben bir eşim.
Ben bir girişimciyim.
Ben bir sanayiciyim.
Ben bir kadınım.
Ben otuz beş yıldır iş hayatının içindeyim. Hem ev hayatımı hem iş hayatımı en iyi şekilde yürütmek için koşturuyorum. Yani bütün kadınlara da tavsiyem çalışmaktan korkmasınlar. Çalışmak insanı zinde tutar.
Her kadın yani istediği hayallerin peşine giderse her şeyi başarabilir.
Toplumda kadın ne kadar etkin ve üretken olursa toplum o kadar gelişecektir.
Kadın olarak biz çalışma ortamında olmalıyız. Sanayi erkeklere gibi gör, erkekler için gibi ya da erkeklere daha uygun görünse de sanayilerde olmalıyız, üretimlerde olmalıyız, planlamalarda olmalıyız.
Sanayi bölgesindeki farklı üretim alanlarının olması ve bu alanlarda birçok kadının çalışması aslında kadınların ne kadar çeşitli alanlarda başarılı olabileceğinin bir göstergesi.
Toplumsal saygınlığım arttı, kendime özgüvenim arttı. Özellikle de e, ekonomik özgürlüğüm e, arttı.
Kimi annemiz, kimi evladımız, kimi bazen en büyük aşkımız olabiliyor.
Kendisini geliştirmek isteyen, inatla savaşsın, her yerde kadının yeri vardır aslında.
Evde iş yapan kadın da aynı, fabrikada üretim yapan kadın da aynı. Hani en az erkekler kadar katkımız olduğunu düşünüyorum.
Sosyal hayatıma olumlu olumsuz birçok etkisi var ama dengede tutarak kendine inanmış ve güvenilir bir şekilde devam etmekteyim.
Verimli olsunlar. Hem kendileri için hem dışarıdaki insanlar için kadınlar çünkü bir renktir.
İş hayatında karşılaştığınız her türlü insan, olay birer tecrübe. Bunlar iyisiyle kötüsüyle insan hayatına ve sosyal hayata bir katkı sağlamaktadır.
Çok mutlu olarak çalıştığınız bir işiniz varsa e, sosyal hayatınızda ve aile hayatınızda da çok mutlu bir yaşam sürüyorsunuz. O yüzden başarabilecekleri işlerde çalışmalarını tavsiye ediyorum.